Merhabalar.
İki sayfa yazı mı getirdin Uraz?
Aha. Bugün Türkiye'de ilk koronavirüs vakasının ortaya çıkışının birinci yıl dönümü. Hayatın akışının, anlamının herkes için değiştiği bir yılın seneyi devriyesi. Kimisi ekmek yapmayı öğrendi, kimisi ekmeğinden oldu. Kimisi spor videoları ile bizlere ilham olurken, kimisi kılını kıpırdatamayacak bir hale geldi. İzni olanlar A noktasından B noktasına, izni olmayanlar içlerine yolculuk yaptı. Bazılarımız ise istismarcıları ile aynı evde kapalı kalmak zorunda kaldı. Tabii eğer istismarcısı her gün gitmek zorunda olduğu okulunda ya da iş yerinde değilse. Üzülerek ve büyük bir öfkeyle söylüyorum ki kadına ve çocuğa fiziksel, psikolojik ve cinsel istismarın arttığı bir yıl oldu. Yapılan araştırmalar ve ortaya çıkan olaylar gösteriyor ki bu istismarcılar genelde hep yakın çevrede, ailede, okulda ve ibadethanelerde karşımıza çıkıyor. Maalesef istismarcıların dışarıdan bakıldığında ayrıştırıcı ve belirleyici bir dış görünüşleri yok. Aileden ya da yakın çevreden ortaya çıkan bu hasta ruhlu aşağılık istismarcıları ifşa etmek, yaşanan bu olayı kabullenmek küçük bir çocuk için kolay değil. Anneni, babanı, dedeni, dayını, öğretmenini, caminin imamını işaret etmek zor. Ne de olsa en çok bu insanlara güvenerek büyüyoruz. Ve yapılanı aklamak, olanı unutmak, göz ardı etmek zorunda hissediyoruz. Susmayın kahraman çocuklar. Yanlış bir şey yapıldığını, size kötü dokunulduğunu, alışık olmadığınız bir dille konuşulduğunu hissediyorsanız muhtemelen haklısınızdır. Sizlere bu tavrı gösteren kişi ya da kişiler karşısında çığlık atıp yardım istemeniz birinci tavsiyem. Ardından bu şahsa karşı sizi koruyacağını düşündüğünüz aile bireylerinize durumu bildirin. Onlar idari makamlara konuyu taşıyacaklardır. Biliyorum, insanın dili lal olur. Yaşanmış, yaşanmamış olmasını diler, susarsam unutulur sanır. Unutulmaz, yinelenir. Aile bireylerimize dahi güvenemeyeceğimiz olaylar yaşanmış olabilir. Her bir birey işin içinde olabilir. O zaman aile bölümünü pas geçip idari makamlara yönelin. Vazgeçmek yok. Polis, jandarma, bölgenize hangi kolluk kuvvetleri bakıyorsa iletişime geçin. Bunu size yapan başka birisine aynı şeyi yapmış ya da yapacak olduğunu aklınızdan çıkarmayın. on sekiz yaşın altındaki herkes çocuktur, çocuk da çocuktur. Rızası olmaz.
İdari makamların yanı sıra sadece çocuk istismarı ile canla başla mücadele eden UCİM'den bahsetmek isterim. UCİM, Saadet Öğretmen ve Yücel Bey'in varını yoğunu ortaya koyarak mücadele ettiği bir sivil toplum kuruluşudur. Yüzlerce gönüllü avukatı ve psikoloğu ile sadece düzenli bağışçıları ile ayakta duran ve istismarın hiçbir türlüsüne kayıtsız kalmayan bir kuruluş. Merkezi Mersin'de bulunan UCİM'in İzmir Konak'ta çocuk ihmal ve istismarını önleme merkezi bulunmakta. Bu merkezin amacı istismar olmadan önce aileleri ve çocukları bilinçlendirmek ve yaşanan istismar sonrası adli ve psikolojik yardımları büyük bir gizlilik ve hassasiyetle sonuna kadar sürdürmektir. Bu hizmetlerin hepsinin ücretsiz ve koşulsuz olduğunun altını çizmek isterim. Türkiye'nin dört bir yanında yaşanan çocuk istismar vakaları düşünüldüğünde tek bir merkezin olması yetersiz olduğundan Yücel Bey ve Saadet Hanım bu merkezlerin çoğalması için var güçleriyle çalışıyorlar. Çocuk ihmal ve istismarını önleme merkezlerinin ilk etapta beş şehirde daha açılması, kahraman çocuklarımız ve cesur ailelerin yaşanan olaylar karşısında yerleşim bölgelerine yakın bir merkez bulması açısından zaruridir. Üyesi ve sözcüsü olmaktan gurur duyduğum UCİM için farkındalık yaratmak ve bağış toplamak adına bazı girişimlerde bulunduk. Haliyle bazı izinlerin alınması için bürokratik bir süreç başladı. altı yedi aydır süren bu sürecin hızlandırılması için ilgili makamlara sesleniyor ve ricada bulunuyorum. Böylesi hassas bir konuda başta çocuklara ve bu konuda elinden geleni yapan devlet makamlarına yardımcı olmaktan başka hiçbir amacımız yoktur. Kayıtsız kalmayacağınıza tüm kalbimle inanıyor, saygılarımı arz ediyorum. w w w nokta ucim nokta org nokta t r adresinden üye olabilir, ihbarda bulunabilir ve bağış yapabilirsiniz. Bu arada ödül için de çok teşekkür ediyorum. Gupse, Onur, Ferit, Merve, sizi seviyorum. Mersi, sağ olun.
Ne oldu, beklemiyordunuz değil mi? Ben de